Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni gelen sandıktaki UMP ve seti çıkarmayı başardık. Hepsini aldık abi. İzlerken kanala bir like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese keyifli seyirler. Heh, geldi sonunda.
Aa, laboratuvarda niye gözükmüyor bu?
Kim? UMP mi?
UMP.
Aa, harbi niye yok?
Hafif makinalara gel.
<laughs>
Ne seti?
Destansı.
Ne yapacağım destansı? Aha.
Aha.
Ah lan.
Kıyafetin üstü geldi.
Şiddetli kutlama üstlüğü.
Kanka güzel set. Güzel set.
Şiddetli kutlama maskesi.
Maske zaten garanti veriyor da.
Hadi lan bir de altı.
Şimdi ha üstlüğü aldık, pantolonu almadık.
Bir de ete.
Hemen alıyoruz kardeşim. İlk onluda da destansıyı vermezsin lan. Hemen verdi ha. Ama bu ne yani?
Ne yap?
Peki. Üstü de ver gidek lan. Madem geldin. Devam et.
Yok.
Altı.
Yok yok kadar
İşte alt mıdır nedir? Ver onu da lan.
Saç da geldi ya. Ne?
Lan ver onu da. O zaten garantiden geliyordu.
Saç zaten veriyor oğlum. Garanti ödül ama. Hayır, bunu ilk söyleyen o şaşırdım ben anlamıyorum.
UMP'yi alırsın şöyle. Konuşma lan ya.
Yok vermeyecek.
Alttan alırsın belki ya.
Yok burada da yok.
Hayır hayır, UMP'yi. Ha, boya 8 tane bak.
Boya 8 tane aynen şeyleri de kısmışlar. Ya UMP verir de belki de seti alsaydık bari.
Aynen. Setle oynanır kanka.
Set geldi bir kısmı. Hadi oğlum diğer kısmını da at lan. Oğlum ilk onluda verdin lan. Ayıp lan. Hiç dönmüyor abi şaka gibi.
Abi UMP verdi.
Aynen. Neyse dur. Bir onlu daha vuruyorum. Hadi ver şu seti ya. Yarım kaldık be oğlum. Allah belanı vermesin. <laughs>
Neyse. Ha, buradan bir sikim. Bir tane de materyal kastım.
Ya materyalini kanka benim boyaya ihtiyacım var da bu hesapta. Şu seti ver lan. Allah Allah. Verme devam et.
Aha.
Vallahi <laughs> silah var yükseltemiyorsun. <laughs> Ama yok. Bug'a girmiş.
Evet geldik. Nerede şu mu? Hadi oğlum. Şimdi bunu aldım değil mi ben? Aynen.
Yani altı pantolon lazım sana.
Alt pantolonu alacağız. Yani çıplak bastım valla.
Erkeğe döndersen dur dur. Erkeğe döndersen bak. Onda şey eşofman tarzında veriyor. Bak bakın ne
Allah'ım. Neymeli?
Şuradan
Bu ne seti vardı ya? Gri bir tane vardı ya.
Efsane set mi?
Hmm. Onun gibi böyle parlıyor ya. Hadi be oğlum ver şu seti ya. Yok kanka bu <laughs> vermeyecek belli.
Ömer en kötü
Boş bak şeylerden hiç UMP de çıkmadı. Üçüncü
5 5K'dan aşağı inmiyorlar kanka.
hmm, üçüncü tamamlayışım bu. Materyal ya da UMP de gelmiyor bak. Bir tane küçük verdi daha zor. Allah seni bela.
Neyse boya iyiydi boya.
Ya fazla yüksek olsa iyidir de.
Boya iyiydi.
Küçük. 8. 20 falan olsa hep onu versin.
Ya da video ile bakın ya.
Hadi. İşte bu. Ah aynı mı?
Geldi vallahi geldi. Ha, yo yo geldi geldi.
Heh geldi.
Yok yok.
Güzel.
Ama güzel.
Baba bizim o zaman kumar burada biter.
Tacı giydin. Maskeyi de giydin. Filan.
Aa burada ilk destansım. Aga be.
Yok oğlum, dizili yerler var ya hani.
Aa pan yok işte setlere baktım sette çıkmadı.
Giydin ya şimdi çıkar belki.
Hmm, bakalım.
Bak bakayım bir de.
Bekle şöyle envanter.
Nereden bakıyorum, tamam. Tamamlandı.
Bence bug'da diye olmadı buraya büyük ihtimal.
Buradan mı baktı?
Ya
Büyük ihtimal bu da bug'dadır. Yarın düzelir. UMP'yi hiç atmadı lan şeyin içinden gördün değil mi?
Famas'ın Oğlum Famas'ın şeyi nereden geldi lan?
aha buradan gözüküyor. Yükselt diyor. Bak hele.
Yok kanka bug'da ya. <laughs> Gelmiyor.
Famas'ın skin'i nereden buldun lan?
Bakayım neredeydi? O otomatikte miydi?
Premium premium kutudan geldi o.
Ha, bende de varmış.
Olabilir bilmiyorum valla.
Bende de var.